Herkese merhaba. Biz köydeyiz. Biraz birkaç günlüğüne geldik. Şimdi size köyün bahçesini gezdireceğim. Şöyle burada erik ağacımız var. Yengem buraya erikleri koymuş, kuruları. Erik kuruları var. Burada biberler. Burada da var erik kuruları. Domates kurutmuşlar. Burada da biber, badem. Şöyle evin yan tarafı. Şu karşıda da göl var. Burada biberler var. Elma. Burada da üzümlerimiz var. Şimdi bahçe tarafına bakalım. Şuraya salatalık ekmişler komşular. Hmm, her yerde semizotu çıkmış. Toplayıp salata yapalım. Burada da var üzümler. Bahçemizin doğal mısırları.
Buradan da bir şey var mı?
Yavrum yok yok.
Şu taze közleyeceksin. Şu ikisini közle gidin ya.
Yeni, yeni doğan bebek ağzı gibi.
Bak bu güzel olur.
İkisini közden gelin bacadaki olursa. Kulağım tıkandı ya.
Nereye koyacağız?
Şunu aşağıya.
Aç mısın?
Bir dakika. Nerede kapalı?
Şurada.
O biberleri de çek. Kenarındaki biberleri.
Yenge açacağız mı içine?
Şuraya at.
Oraya koyun kenarına.
At kalk.
Başına bir şey gelmezse kapatırsın.
Tarhanamız.
Bugünkü menümüz tarhana,
Barbunya.
barbunya, burada mısırımız var. Şimdi de biber topluyoruz. Bahçeye geldik. Biraz yağmur yağmaya başladı. Şöyle çok güzel biberler var. Şurada patlıcanlar.
Gidiyorum ben. Aldım alacağımı.
Tamam. Şöyle şu karşıdaki köyden buraya kadar geldik. Yaylaya gidiyoruz. Yengemlerle. Gel tutayım. Şimdi Elif Ayşe teyzenin yaylasına geldik. Burada hindileri var, tavukları var.
Baba.
Bak tavuk su içiyor.
Baba. Burada
Ne abla?
Şurada koyunların içtiği su.
Canlar.
Şurada minik bir çeşme var.
Ben bunu
Aa teyze bak kurbağa bize bakıyor.
Hani?
Bak şu kurbağa değil mi?
Aa, değil.
Değil mi? At ablacığım. Değil mi?
bir daha bir daha.
Ay yapma artık.
Bir daha ben
Hayır. Allah düştü sandım. Hadi ben gidiyorum, burası çok sıcak.
abi ben de
Annem hindileri gördün mü? Hindiler. Elif Ayşe teyzemin incirleri. Şurada hindileri var.
Ay oğlum. Oh boy. O ne o ne o?
Serinleyeyim bari. Ayağını yıkama çamur.
Ne?
Çamur var.
Görüyor musun yani birbirlerini kaybettiler böyle bağırışıyorlar.
Kimi?
Şu erkek şey gülüm. Şunu bir buçuk milyar almış gelmiş. E, Fırat'ı o.
Anne. Baba.
Resul.
Hı.
Bu, bu da
Hmm.
Şimdi filiskin çayı yaptık.
mı? Bu da mı? Bu da mı?
Şöyle.
Bu da mı? Bu da mı? Bu da mı?
Ne diyor bu? Buna içmedim diyorum bunu.
Doldurdu ama içmedim.
Bu da mı? Bu da. Hadi. Aradan gidi.
Yemek yemeye gidiyorlar.
Yemek yiyecekler.
Yemek yemeye gidiyorlar annem.
Anne bir yana gidi.
Sen de mi gideceksin? Biz çeşmeye gideceğiz şimdi. Yaklaşma. Bak. Gidiyor. Yaklaşma. Tren, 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 tren.
Gittiler. Keçiler, koyunlar.
Hepsi gitti.
Yemek yemeye.
Anne.
Gelmiyorum.
Cidden korkuyor musun sen?
Hayır.
Bunlar ne ki?
Allah Allah. Tuz herhalde onlar.
Evet.
Tuz. Hayvanlar yalasın diye.
Ha.
Kaya tuzu mudur?
Ha, hayvanlar için.
Hayır. Anne ay gidelim mi?
Tamam anneciğim.
Buraya bayrak dikmişler.
Tamam anne.
Şimdi çeşmeye gidiyoruz.
Evet. Anne.
Evet.
Heh.
Anne burada kuma. O da.
Bakalım kum var mı?
Anne bir şey odamı çekeceğiz.
Ay karıncalara bak.
Gel elimden tutayım ben seni.
Odamı.
Atlama oğlum.
Anne adı ben adı.
Tamam anneciğim.
Ama odam burada burada kuma o da kuma.
Yes sir. Like.
Annem.
Nerede?
Bak burada bak.
Hayır.
Bak şurada.
Anne bak.
Tamam.
Anne.
Çeşmeye geldik.
Oyna ablacığım.
Al. Şimdi de keçileri sağmaya gidiyoruz.
Ha.
Evet gel. Keçileri sağmaya geldik.
Bir şey çaldı gelme.
Evet.
Ama keçiler de ürktüler gülüm.
Uy, uy, uy.
Çocuk görmediklerinden bunlar.
Sığacak.
O da mok düştü anne.
Dur fıstığım, korkutma.
İnsan görmediklerinden kaçıyorlar gülüm Nursel bak. Dama doldular.
Evet. Artık yayla evinden gidiyoruz. Şuraya ağaç ev yapmışlar. Çok güzel olmuş. Gidiyoruz artık. Şimdi hep birlikte tarlaya gidiyoruz. İncir toplayacağız. Şöyle biraz zor yollardan geçiyoruz. Şöyle. Çok büyük taşlar var. Her yerde taşlar var. Annem.
Ne yapıyorsun?
Kanka.
Ne
Anne, anne bu da galiba.
Bakayım annem.
Bir sürü gaca.
Anne.
Gacalar var burada.
Onlar ne teyzem, evi mi? Hani evleri?
Al, al bu da iki.
Üç tane evleri var bak, onlar akraba herhalde. Oğlu, kızı, gelini.
Ha, evet, iyi bak.
Evet.
Hadi bunu.
Oğlu gelini kızı.
Aşağı mı yukarı mı?
Hadi gel ablacığım.
Anne kocaman şöyle işte.
Gel bu üstten geç.
Kenardan geç annem, dikkatli.
Gel bu üstten geç.
Şimdi bahçeye geldik. Şöyle. Bulutların güzelliği. Mısırlar. Kavunlar. Biberler.
Ben davulmaz mıyım?
He.
Gel.
Yenge taş atabilirsin havuza. Aa.
Su içiliyor mu burada?
Yengenin üstüne göre.
Yemiştiğine göre.
Taş evde.
Neyimiz incir.
Taş nerede? Gel bak taşlar burada gel. Gel indireyim seni. Dur hayır hayır. Gel indireyim seni.
Yemenim al götürdüm.
Şimdi de tarladaki incir ağacına geldik. Şöyle incirler.
Topladık bayağı.
E?
Şöyle bir kova incirimiz oldu.
Aman aman kafasına atarsın. Bilmiyorum, göremiyorum şu anda kuzum. Badem nerede olduğunu da bilmiyorum.
Şurada bir sürü kabaklarımız var.
Galiba senin sizin sınırda.
Annem. Tamam. Şöyle.
Efendim.
Birazdan köye geçeceğiz. Yine yürüyerek. Yenge bakayım ne kadar topladın?
Ne diyor onlar sen?
Oo.
Kadar. Dünya.
Bayağı toplamışsın.
Evet.
Evet, dün topladığımız incirlerle reçel yaptık. Şöyle. Çok güzel reçellerimiz oldu. Değirmene geldik. Burada buğdaylar bulgur olacak. Şöyle. Evet, şimdi de Antep fıstığı toplamaya geldik. Şöyle ağacından taze taze.
Vurmuşlar bak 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 bak.
Eline bunları koyalım anneye.
Çok güzel. Yengem de burada yere dökülenleri topluyor.
Ulan şey.
Şöyle bir akrabamızın.
Allah var da.
Evet, çaydanlığımız böyle. Birazdan parlatacağız. Doğal külle.
Bir babaanne hala yanında kalmış biri olarak.
Evet, külle doğal parlatma.
Pırıl pırıl. <laughs> Şöyle birkaç tane erik topladım. Bahçeden. Şöyle. Biraz da bu tarafa bakalım. Burada da börülceler var. Domateslerimiz. Burada topladığımız domatesler var. Burada da var. <laughs>
Anne.
Anne.
Anne. Bak parmağı buldum.
Tamam. Şöyle. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.